Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bak, yalan. Koskoca bir yalan.
Çünkü kayıtsız, şartsız egemenlik milletindir. Bunun tartışması olur mu?
Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Bak, yalan. Koskoca bir yalan. Bunların anayasacılarına teklif ettik. Gelin dedik anayasaya egemenlik kayıtsız şartsız milletindir maddesinin yanına bir parantez açalım. Ne olacak dediler? İçine beş senede bir yazacağız dedim. Öyle deyince gülmeye başladılar. E niye gülüyorsunuz dedim ya. Beş senenin dışında milletin böyle bir hakkı var mı? Durdular durdular birbirlerine baktılar. Hakikaten ya yok galiba dediler.